Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün 2 Mart 2022 Çarşamba ve bugün Balık burcunda yeni ay günündeyiz. Gün, evet, tüm gün ay Balık burcunda olacak. Önce açılardan bahsedeceğim size. Bu sabaha karşı saat 06:05 sıralarında Güneş ve Uranüs arasında sekstil dediğimiz bir uyumlu açı kesinleşiyor. Gerçekten bu orijinallikle alakalı bir açıdır. 11 derece boğa ve balık aksında gerçekleşiyor. Bu derecelerde gezegeni, yükseleni olan arkadaşlar sizler için çok yaratıcı, vizyon katacak, yeniliklere çok fırsat tanıyacak. Hatta hayatınızda yeni sayfalar, yeni kapılar açacak, böyle fırsatlar sunacak bir açıdır. Aynı zamanda Jüpiter'le de biliyorsunuz Güneş yakın. Hani onunla da kavuşuma gidiyor. Tabii ki Uranüs'ten de desteği, aynı zamanda tabii ki yeni ay enerjisi de bugün devrede olacak. Önümüzde özellikle tabii ki suyla ilgili konular, manevi duygular ve tabii ki 12. ev konuları, belki biraz böyle sağlıkla ilgili, kapalı yerlerle ilgili konular, biraz daha gizlilik dediğimiz, belki düşmanlıklar, bunlara bir şifa, bunlara bir çare bulmak gibi de bunu adlandırabilirsiniz. Uranüs yenilikleri işaret eder biliyorsunuz. Güneş varlığımızı, benliğimizi, kendi içinde yeni çözümler bulmak, kendini ortaya koymak için farklı gelişmeleri takip eden arkadaşlar varsa, mesleki anlamda olabilir, özel hayatlarında olabilir, mesela finansal konulardaki yatırımları takip ediyor olabilirsiniz. Yani hayatınızın hangi alanında olursa olsun gerçekten böyle beklenmedik ani sürprizler, yeni kapılar da açabilir. Ani bir iş teklifi gibi mesela veya belki hiç umudunuzun yitirdiğiniz bir konuda sürpriz bir şekilde yeni bir gelişme olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama özetle adı yeniliktir, vizyondur ve aslında hayatımızda hiç yapmam ya da yapamam dediğimiz bazı konulara farklı bakış açısıyla yaklaşmak demek de olabilir bu. Onun yanı sıra bugün evet saat 19.42, 19.32 ve 19.34 tam bu saatte bir yeni ay doğacak arkadaşlar. Ve yeni ay Balık burcunda, aynı anda Merkür Satürn'e kavuşuyor. Ayın Uranüs'e bir sekstili var. Dolayısıyla Jüpiter de bu arada tabii ki eşlik ediyor yine bu yeni aya. Dolayısıyla yeni ayın doğacağı saatler özellikle işte 18 ile 20 arası daha çok etkili olacaktır. Mesela Merkür-Satürn kavuşumu bugün nasıl etki yapar? Kova burcunda ikisi de Satürn kısıtlar, Merkür biliyorsunuz iletişim, haberleşme ile ilgilidir. Bazı engel veya kısıtlamalarla karşılaşılabilir. Bu yeni ayın da aynı zamanda temel ana konularından olacak. Çünkü 12. evi temsil ediyor. Dolayısıyla bazı hani siber suçlar ya da siber saldırılar gibi internetle, uçaklarla ilgili hani geçen hafta bunu bol bol konuştuk aslında. Bir takım konular gündemde olabilir. Bazı kısıtlamalara gidilebilir. Bunlar eğitimle ilgili olacaktır, iletişimle ilgili olacaktır en çoğu. Ulaşım da aynı şekilde, hava yolları, hava şartları biraz böyle bizim kendimizi ifade etmekte de zorlanacağımız, iletişim kurmakta kısıtlamalara gidilebilecek diyebiliriz. Bu enerjisel anlamda da bunu düşünebilirsiniz veya hayatınızda mesela özellikle tabii Merkür ve Satürn 18 derecede kavuşuyorlar. 18 derece Kova burcunda. Tabii ki Kova burcunun ikinci dekanı, hatta ikinci dekanın sonu olarak düşündüğümüzde daha çok toplumsal konuları işaret ediyor. Bireysel hayatlarımızda, eğer haritalarınızda 18 derece Kova aksında bir yerleşiminiz varsa elbette ki bu söylediğim konulardan etki alabilirsiniz. Ki sadece Kova değil, diğer sabit grup burçların da 11 dereceleri burada etki alacaktır. Akrep, Aslan, Boğa ve Kova burçları dediğim gibi bazı anlaşmazlıklar, içinden çıkılması zor durumlar varsa, bazı gizli saklı konular yürütülüyor ve bir türlü içinden çıkamıyor, onlara anlam veremiyorsanız işte bunların böyle birazcık daha bizi zorlayacağı olabilir, günler olabilir ama bir yandan da çok güçlüyüz. Yani bir taraftan da o Mars'ın işte Mars'ın Satürn'le ve Venüs'le kavuşumu gerçekten çok irade, dayanıklılık dediğimiz, güç dediğimiz bir yerleşim. Tabii ki olumsuz anlamda da çok büyük bir yıkıcı güçtür aynı zamanda. Şimdi buraya konu gelmişken biraz hastalıklar falan dedik. Bunlar mesela doğa olayları, doğal afetler de yine bu görünüme giren konular arkadaşlar. Sularla ilgili işte aşırı yağışlar mesela yine bugünün de yine temel konuları arasında olabilir. Denizleri ilgilendiren konular, işte savaşa dair belki denizler, o Akdeniz, Karadeniz gibi alanlarda. İşte bizim mesela en son İstanbul'da işte boğazlar çok konuşuluyor biliyorsunuz bu operasyonlar durumu nedeniyle. Yine bunlar çok gündemimizde olabilir. Yani biraz karışık bir gün. Neticede totalde bizim için faydalı olacak şu olacaktır. Akışta bir gün yaşamak, biraz olayları takip etmek, gözlemlemek, çok fazla takıntı yapmamak ki burada öfke kontrolleri de biraz neden olabilir bu görünümler. Bunlara da yine dikkat etmek gerekiyor. Özellikle tabii böyle baktığımda Balık burcu ikinci eve Koç denk geliyor. Burayı da Mars yönetiyor. Finansal konularda da gerçekten özellikle birkaç gün sonra böyle yine beklenmedik bazı çıkışlar, inişler, çıkışlar para piyasalarında hızlıca olabileceğini söyleyebilirim. Çünkü Uranüs'ün Güneş'le de bir kontağı var biliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, çok enteresan bir hafta ya. Gerçekten karma karışık aslında enerjiler. Dolayısıyla biz biraz akışta kalmayı tercih edersek bence doğru yolu tercih edebilir ve seçebiliriz diyorum. Biraz uzun oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftalık burç yorumlarınız yayında. Yeni ayın nasıl size etki edeceğini her burç için anlattım. Lütfen izleyin. Ve ayrıca yeni ay videosunda da daha detaylı Balık burcundaki yeni aydan bahsettim değerli arkadaşlar. Soru sormak istiyorsanız, bir fikriniz varsa videoyu beğenin, yorum yazın, paylaşın. Tabii ki abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz bu abone konusunu ben birkaç videodur söylüyorum. Önceden söylemiyordum ama hatırlatmakta da fayda olduğunu görüyorum. Burada her gün buluşmak istiyorsak birbirimize destek oluruz diyorum. Kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum size. Hoşça kalın.